Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Rocks the nation.
Bir buçuk saat sonra şey e, büyük, büyük kutu açacağız.
Give me some sugar.
Yani şu an maça gittik. Bu arada bunu unuttum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aa, yedik bile. Tamam.
I'm sugar and spice.
Uuu. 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 Üçünü birden.
Kiss my grits.
Şu duvarı bir kıralım ya. Yükselteyim burayı. Evet, tamam. Atamadım.
Gracious.
Hı. Eren'e bak hele.
Come get it.
Arkadaşlar noobluklar yaparsa yaparsak özür dileriz bu arada. Maç kaybedebiliyoruz yani. İşte bu Atamaz. Al.
Oh,
Şunu. Brawler mısın nesin? Al şunu.
my.
Ah. Arkadaşlar bu arada karakterlerimin hiçbiri max değil. Yıldız gücü bile yok. Max değil ve yıldız gücü bile. yedi iki. Olmadı.
I'm sugar and spice.
Hesaplaşma mı girsek? Dur hesaplaşma yapayım ben. Ben Piper alıyorum.
I'm sugar and spice.
Carl aldı.
This ain't my first rodeo.
Hadi. sekiz bit var orada. Al. Bir tane vurdum. Bir tane daha. Bir tane daha vursaydım çok güzel oldu. Allah bırak. Dur şuradan bir enerji alalım. Aldım enerjiyi. Gel Barley. Hocam siz kim artistliksiniz? Frank.
Frank gel buraya Frank. Az önce artistlik tasladın, gel. Gel lan. Oğlum gelsene. Aa, ulti atacağım. Ulti atarken kaçacağım tabii. Ne yapayım arkadaşlar? Oo, tek atar. Olmaz da.
Bless your heart.
Nerede o Frank? O Frank gelecek. Aha! Aha! Ah! Vuramadım. Aa, ata attı ultiyi, boşa attı. Al şunu, al şunu. Al da şunu. Hayır. Öldüm. Oha! Üçüncü oldu.
I'm done.
Son anda oldu.
Give me some sugar.
Ay ne oldu? At. Ne? Bitmedi daha. Arkadaşlar videoyu bir, bir dakika durduruyorum. Biraz dur. Arkadaşlar şimdi son elimize giriyoruz.
Get it.
Ben Piper alıyordum. Alıyorum.
What a fascinating science.
O da bir aldı. Aynen de bir aldı.
I'm sugar and spice.
Kasıyor. Arkadaşlar yakında internet değiştirmeyi düşünüyorum yani. Yani bu arada e, e, yorumlara velet velet bu nasıl video yazanlar var. Onlar zaten şikayet ediyorum ben. Ederim hatta. Etmiyorsam ederim. Onların burada haberi olsun. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda, videonun başında söylemeyi unuttum. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Atıyor ya. Çıkarsam vurur beni. Ah! Hadi bakalım. Hayır hayır hayır, olmaz olmaz olmaz. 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 Ay takıyordum. Allah! Allah Ekber. Ah! Yedim tek. Tek yedim. Öldürün şunları. Allah'ını seversen. Öldürün. Al sana. Ah be. Üçüncü olduk arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş. Gelmiş bulunuyoruz. Vi- videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.